Merhabalar arkadaşlar. Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pastane usulü çok güzel, ağızda kıyır kıyır dağılan bir kurabiye tarifi vereceğim. Evet, oda sıcaklığındaki 250 gram tereyağımızı yoğurma kabımıza aldık. 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave ettik. 2 yumurtamız vardı. Bunun birisinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Geri kalanını yoğurma kabına 2 yemek kaşığı kadar sirkemi ilave ettim. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ilave ettim. Kabartma tozumu bir kenarda bekletiyorum. Şimdi bu sıvı karışımları şöyle güzelce homojen bir hale gelene kadar güzelce yoğuruyorum. Tereyağımın ve diğer malzemelerin oda sıcaklığında olması çok önemli. Bu bir püf noktadır. Hamur işlerindeki kaliteli bir verim elde edebilmek için yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ilave ediyorum ve bir yandan da hamurumuzu toparlamaya çalışıyorum. Bu arada destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. 600 aboneye ulaştım. İnşallah daha fazlasını bekliyorum sizlerden. Abone olmak, abone butonuna basmak ücretsiz. Evet, unu eklerken bir pakette kabartma tozumu ekledim. Ve yine kontrollü bir şekilde unumu yavaş yavaş ilave edip hamuru toparlanana kadar, yani elime yapışmayana kadar şöyle gördüğünüz gibi güzel bir kıvam elde ettim. Tezgahımı hafif unladım ve hamurumu 1-2 dakikada şöyle yoğurduktan sonra şöyle kıvamını gösteriyorum. Evet, şimdi bunu güzelce istediğiniz herhangi bir şekil verebilirsiniz. Uzun çubuklar halinde tuzlu çubuk kraker gibi de olabilir, susamlı. Şöyle birer parça kesip ben şöyle değişik bir pastane usulü bir şekil vermek istedim. Hepsini, bütün şekilleri yaptıktan sonra üzerine ayırmış olduğum yumurtanın sarısını güzelce sürüyorum.
Ve bunların üzerine çörek otu ve susamımı da serptikten sonra 180 derecelik fırında yaklaşık 40 dakikaya kadar pişireceğim. Bunun bir püf noktası da 180 derecede kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Yavaş yavaş. Evet, şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. Ve şimdi size kıvamını da göstereceğim. Ağızda kıyır kıyır dağılan çok güzel bir kurabiye. Evet, şöyle gördüğünüz gibi test ediyoruz ve şöyle kıyır kıyır kesiliyor. Afiyet olsun.